Arkadaşlar merhabalar. Bugün bahçede ufak tefek biraz iş vardı. Eskiden beri bekleyen odun yığınları vardı. Onların yerini değiştirmek istedim. Orayı bir düzenlemek istedim. Römorka yükledim ama biraz vukuatlı bir yükleme oldu. Dökeceğim yere biraz ters yanaştım. Otlardan o çukuru fark edemedim. Şöyle göstereyim. Şöyle römorkun bu tekeri havada. Yani yere temas ediyor etmiyor gibi bir şey. Şöyle belli olmuyor ama teker havada. Yani böyle bir ihtimal gördüm aslında ama yine de bu kadar olmaz diye düşündüm. Şuradan da göstereyim. Şöyle yatmak üzere. Şimdi bir amcaoğlumu çağırdım. Traktöre gelecek. Bakalım onu düzelteceğiz inşallah. Şuradan da göstereyim arkadaşlar. Hani traktörün ön tarafından. Ya diyeceksiniz bu traktörle böyle bir duruma düşüyorsun, gösteriyorsun diyeceksin de ibret olsun diye aslında biraz da gösteriyorum. Dediğim gibi şuradaki otlardan ben o kadar çukur olduğunu fark edemedim orada. Düz görünüyordu. Teker tam o çukura girdi. Yani herhalde bir 35-40 derece. 40 dereceden biraz daha fazla bile olabilir eğimi şu anda. Durum bu. Bakalım birazdan çekeceğiz. Takviyeyle çekiyorum ben.
Yavaş yavaş abi. Yürü.
Çek. Çek.
Yürü.
Öne gel biraz.
Az öne gel.
Çok, çok değil. Çok.
Çok değil, çok değil. Ha, yürü, yürü sen de. Dur, çok değil. Ha, çekmiyor bu yana.
Tamam mı?
Az daha yürü abi. Kurtardı ya.
Dur.
Kurtardı.
Ha.
Vallahi kurtardı.
Tamam.
Kurtardı değil mi?
Kurtardı kurtardı.
Allah Allah.
Yok, zarar vermedi. Ama bunu bağlamasak
Gider abi.
Giderdi, giderdi. Tamam hadi.
neyse kurtardı.
Abi.
Bunun taşla ne işi var?
Sen dur orada.